Merhaba öğretmenlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Şematik dönemde kalmıştık. Karalama ve şema öncesi cepte. Şematik dönemi konuşacağız. Bugün ışık yok, ışığım çok ısınmış yani. Arka arkaya yapıyorum çekimleri. Ee, ondan kaynaklı olarak bir tehlike çıkmasın diye söndürdüm ama beni şu an çok net görüyorsunuz. Doğal ışıkla yeterli olacaktır. En kötü bizim kendi ışığımız yeter. Ee, diyorum ve haydi bakalım başlayalım. Şematik dönem. Bu dönem, bu derste üç dönemi de konuşup Kellogg'a geçiş yapacağız artık. Ee, şematik dönemde bizim için önemli ancak en önemli olanlar karalama ve şema öncesi dönemdi. Unutmuyorsun, başlıyoruz. Şimdi şematik dönemde artık çocuk renkleri bilinçli olarak kullanmaya başlar. Karalama ve şema öncesinde nasıldı? Sevdiğine göre kullanıyordu artık. Bir bilinç yoktu yani. Sevdiğine göre kullanıyordu. Artık bilinçli olarak kullanmaya başlar. Yani bir nesnenin, bir görünüşün gerçek rengini kullanmaya başlıyor bu dönemde öğretmenlerim. Dekoratif süslemeler ve boyamalara yer verilir, verilir. Tangramlar ve fraktaller görülür. Tangram dediğimiz şey işte bu geometrik şekiller. Bu şekilde. E, tangram adını veriyoruz biz bunlara. Fraktaller de aynı bu cami süslemesi gibi oluyor ya. Onlara da fraktal isimlerini veriyoruz. Tangram ve fraktaller görülmeye başlanır. İnsan figürlerini geometrik çizer. Bu bizim için önemli. Bak şuraya bir insan çizeyim ben size. Kafa. Bu. Bak geometrik üçgen ve daire var. İnsan figürleri artık geometrik çizilir. Ve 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 yine çok önemli. İlk kez boyun kullanılır. Bir önceki derste çocuk beni böyle çiziyordu. Artık bu şekilde boynumu çizebilir hale geliyor şematik dönemde. Dinamizm ve hareket resme girer. Yani dans gibi, saç uçuşması gibi, rüzgar efekti gibi. Şuraya bir çizeyim. Bak şimdi. Burada dans eden bir çocuğu çizebilir. Burada uçan rüzgarları çiziyor olabilir. Burada aynı şekilde saçların uçuştuğunu çizebilir. Yani dinamizm ve hareket artık resme dahil oluyor öğretmenlerim. Resimlerde mantıksal ilişki kurmaya başlar. Yani e, böyle resimlerin anlamını açıklayabilir, resimlerin neden çizdiğini açıklayabilir, iki resim arasında bir hikaye oluşturabilir ve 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 bu dönemde artık e, neyse onu sonra söyleyeyim. Kafanız karışmasın. Artık mantıksal ilişki, iki farklı resimdeki mantıksal ilişki, bir resme dair mantıksal çıkarımlar, yorumlarda çocuğumuz bulunabiliyor. Klasik çocuk resimlerine rastlanır. Klasik çocuk resmi dediğinizde ne biliyor musunuz hocam? Klasik çocuk resimleri şudur. Kağıdımız bu bizim. Buraya bir ev çizer. Buraya dağı çizer. Buraya güneşi çizer. Buradan akan bir dere çizer. Şuraya evin bahçesini çizer. Şuraya annesini çizer. Şuraya babasını çizer. Şuraya kendisini, kardeşini falan çizer. Şuraya köpeğini çizer.
Bu şekilde artık geleneksel klasik çocuk resimlerine, ev aile resimlerine rastlanır öğretmenlerim. Nerede? Şematik dönemde. Çoklu grup çizimleri başlar. Yer, gök ve ufuk çizgisi resme eklenir. Yer ve gök çizgisi zaten nerede vardı? Şematik dönemde vardı. Pardon, özür diliyorum. Ee, şema öncesi dönemde vardı. Artık yer ve gök çizgisi yerine burada çizmiştik. Ek olarak ufuk çizgisi de resme ekleniyor. Konturlar yani gölgelemeler başlar. Mesela bir insan yüzünde şu olsun. Artık şöyle biliyorsunuz gölgelemeyi ben burada çizemem onu. O kadar benim resim yeteneğim yok. Konturlar, gölgelemeler gözüküyor. Sokak isimleri, levhalar ve tabelaları yazar. Çünkü artık yedi dokuz yaş okuma yazmayı öğrenmiştir. Sokak isimlerini, levhaları, tabelaları yazar. Mesela der ki buraya Aksu apartmanı der. Mesela Birkan Işık sokağı der gibi gibi bunları yazıya döker ya da sembollerde yer alan yazıları yazar. Resimler çocukların ruhsal durumlarını yansıtır. Artık sekiz yaştan sonrayız. Artık çocukların gizli duygularını, düşüncelerini, ruhsal durumlarını, bastırılmış duygularını, işte ruh hallerini vesaire resimden yorumlayabiliyoruz. Çıkarım yapabiliyoruz. Ne zaman yapabiliyoruz? Şematik dönemde yapabiliyoruz öğretmenlerim. Kompozisyon denemeleri başlar. Bir bütünlük çizimleri ve cinsiyet özellikleri resme yansır. Yani artık kızlar eteğiyle, erkekler pantolonlarıyla, kızlar uzun saçıyla, küpesiyle, erkekte küpe olmaz diyor. Ee, bu şekilde cinsiyet özellikleri de resme yansıyor şematik dönemde. Bunun şematik dönem için bilmeniz gerekenler bu kadar. Gerçekçilik ve görünürde doğal gerçekçilik evresi bizi daha az ilgilendiren bir kısım ama anlatalım. ÖSYM'nin ne yapacağı belli olmaz. Resimlerde perspektif ve üç boyut denemeleri vardır. Başarılı üç boyut denemeleri vardır. Soyut figürler kullanılabilir. Mesela sevgiyi anlatan soyut bir figür çizilebilir. Resimlerini anlatmak isterler. Şema öncesinde anlatmak istemezse zorlanmıyordu, anlatmak istemeyebiliyordu. Artık burada resimlerini anlatmak ister. Öğretmenim bak şunu çizdim, bunu çizdim, şurada şu var, bunu burada oluyor, şu günde oluyor, şu tarihte oluyor gibi. Cetvel kullanımı vardır. Artık bilimetrik çalışmaya çalışırlar. Görünürde doğal gerçekçilik evresi mantık yani on iki yaş ve sonrasında ressam gibi çizer. Perspektif tamamen vardır. Artık böyle bunlar cetvel kullanır. Gönye kullanır. Gerçi burada da kullanıyor cetvel ve gönye. Artık bunlar kendilerini adeta bir ressam gibi görüyorlar. Görünürde doğal gerçekçilikte, mantık evresinde o şekilde çizimlerini meydana getiriyorlar sevgili öğretmenleri. İşte bizim şematik gerçekçilik ve görünürde doğal gerçekçilik evremiz bu kadar. Şematikte önemli olan boyun olduğunu biliyorsun.
Ee, tangramda fraktalleri biliyorsun. Geometrik çizdiğini biliyorsun çocuğun resimleri, insan resimlerini. Dinamizm, dinamizm ve hareketin resme girdiğini biliyorsun. Dans, saç uçuşması, rüzgar efekti vesaire. Ee, klasik çocuk resimlerinde bu dönemde rastlandığını biliyorsun şematik dönemde. Yer gök ufuk çizgisini biliyorsun. Kontur gölgeleme, sokak isimleri, levhalar ve tabelaları, ilk yazma çalışması yine şematik dönemde olduğunu biliyorsun. Çocukların resimleri artık yorumlanabilir, çıkarım yapılabilir, ruhsal durumlarını yansıtabilirler. Bunu biliyorsun. Ve cinsiyet özellikleri resme yansır, bunu biliyorsun. Gerçekçilikte perspektif ve üç boyut denemeleri var. Soyut figürler var. Resimlerini anlatmak ister. Cetvel kullanımı var. Görünürde doğal gerçekçilikte ressam gibi çizim var. Yine cetvel, per-, pergel, gönye kullanımı var. Perspektif artık tamamıyla vardır diyoruz öğretmenlerim ve Lowenfeld'in çizim gelişim dönemlerini tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi Lowenfeld'in çizim gelişim dönemlerini tamamladık. Burada görsel sanatlarla ilgili yapılan çalışmalar var. Bundan da bu videoda bahsedeceğim. Kellogg'a bir sonraki videoda geçeceğim çünkü. Burada görsel sanatlarla ilgili yapılan çalışmalar var. Bunda e, bu kısımda konuşmak daha faydalı olacaktır. Hani kitabın gidişatına göre değil de e, anlatış bakımından bu kısımda anlatmak daha faydalı olacaktır diyerekten görsel sanatlarla ilgili çalışmaları size bir bahsetmek istiyorum. E, kolay bir kısım. E, kolayca aklınızda tutabileceğiniz bir kısım. Şimdi bizim görsel sanatlar çalışmalarımız içerisinde form çalışmaları, çizgisel çalışmalar, üç boyutlu ve renkli çalışmalar yer alıyor. Şimdi form çalışmaları dediğimiz zaman aklınıza aklınıza atık malzemeler, aklınıza geri dönüşüm, aklınıza sürdürebilirlik gelecek. Bunu çevre eğitimi dersinde anlatacağım. Orada da konuşacağız gerçi de. Atık malzemeler, geri dönüşüm, sürdürülebilirlik gelecek form çalışmalarında. Neden? Atık malzemelerle yapılan çalışmalardır çünkü. Yaratıcılığı geliştiren çalışmalardır. Çocuk işte ee, mesela pipet, mesela tuvalet rulosunun e, kartonu, mesela yumurta kolileri, mesela böyle atık karton parçaları. Bunları çocuğun önüne karışık bir şekilde veriyoruz. Diyoruz ki işte şunu yap, A yap, B yap, C yap diyoruz işte artık aklınıza ne gelirse. Çocuk bu malzemelerden ortaya yeni bir ürün çıkartmaya çalışıyor. Yeni bir ürün ortaya çıkartmaya çalışıyor. Bundan kaynaklı olarak yaratıcılığı geliştiren çalışmalar arasında yer alıyor form çalışmaları. Çizgisel çalışmalar burada sanatsal özellikle aranmaz, uzun kısa kalın ince çizgileri tanıma çalışmalarıdır. Ve okuma yazmaya hazırlık, yani erken okur yazarlık, yani yazı farkındalığı, yani ince motor becerileri destekleyici çalışmalardır. Burada şunlar görürsünüz hocalarım.
Çocuğa dersin ki bu çizgilerin üzerinden gideceğiz dersin. Neden? İnce motoru geliştirmek için. Erken okuryazarlık çalışmalarına başlamak için. Giriş çalışmasıdır. Bunun için çizgisel çalışmalar görünür. Dediğimiz gibi sanatsal bir özellik aranmaz. Var ya hani mesela noktaları tamamlayarak boyama kitaplarında yer alıyor ya. Noktaları tamamlayarak e, bir tane görsel ortaya çıkartmaya çalışıyorduk. İşte bunlar da etkinliğe çevrilip aynı bu şekilde çizgisel çalışmalar olarak yapılabilir hocalarım. Üç boyutlu çalışmalar yoğrumsal malzemelerle yapılan çalışmalardır. Yani killerle, kağıt hamurlarla, oyun hamurlarıyla, tuz seramiğiyle çocukların böyle işte yoğuşturarak bak, yoğuşturarak, tamam mı? Yoğurumsal malzemeler yoğuşturuyor, bir şekil veriyor. Oyun hamuruyla oynuyormuş gibi düşün. Bir şekil veriyor, şekili düzeltiyor, şekili kesiyor, üstüne ekliyor. Bu şekilde bir üç boyutlu bir e, nesne meydana getirmeye çalışıyor. Tek fark kil, kağıt hamuru, tuz seramiği, oyun hamuru gibi materyallerle yapılıyor hocalarım. Renkli çalışmalar var. Kuru boya çalışmaları, mum boya çalışmaları, pastel boya ile yapılan her türlü renkli çalışmalar. İşte bunun içinde karalamalar, renkli karalamalar, boyamalar, efendime söyleyeyim çizimler, renkli çizimler, kuru boya, mum boya, pastel boya ile yapılan her türlü renkli çalışmalarda bizim renkli çalışmalar içeriğimizde gözlemleniyor değerli hocalarım. Görsel sanatlarda bu gibi çalışmalar yapıyoruz. Burada form çalışmalarına dikkat etmenizi istiyorum. Yaratıcılığı geliştirir, yeni bir ürün ortaya çıkartılır, atık malzemelerle yapılır. Bunu unutmanızı, unutmamanızı istiyorum. Bir dahaki videoda Kellogg'un e, çizim gelişim dönemlerini konuşacağız. Ondan sonra sanat eğitiminde öğretmen özellikleri, sanatsal değerlendirme yaklaşımlarını konuşacağız ve öğrenci tiplerine geçeceğiz. Ondan sonra da dersimizi tamamlamış olacağız. Çoğu gitti, azı kaldı diyebiliriz. Bir dahaki videoya Kellogg'a bekliyorum hepinizi. Kellogg'da görüşmek üzere.